O düzen Galatasaray'ı sıkıntıya sokar. Bunu çok net olarak söyleyeyim. Yani böyle Ceyhun, Meyhun, Melo, Selçuk başladı mı sıkıntı yaşarsın. Mutlaka Bruma'yı oynatması lazım mesela.
İlk on birde.
Tabii yüzde yüz başlaması lazım. Klasik dört dört iki çıkacak, çıkması gerekiyor. Selçuk, Melo, işte Bruma öteki kanat önde. Mu- muhtemelen Drogba'nın yanında ya Burak ya Sneijder ki muhtemelen ya,
Yine bir çift forvet olmalı.
ya tek forvet de olabilir. Sneijder de forvet oynuyor. Bruma da forvet oynuyor. Kenara koyacağın öbür oyuncu da forvet oynuyor. Yani dört tane beş tane Selçuk da gidiyor. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. beş tane hücumcuyla oynarsan çok pozisyona gireceksin diye bir şey yok. sekiz tane savunmacıyla oynarsan rakibe pozisyon vermeyeceksin diye bir şey yok. Futbolda bu böyle bir anlayış yok. Bunu hep e, yapıyor teknik direktörler bazı zamanlar ama bu doğru değil. Bir takım takım savunması yapacaksa bunu ekip olarak yapmalı. Ofansif oynayacaksa da bunu ekip olarak oynamalı. Öyle ben yedi oyuncuyla oynadım, çok pozisyona gireceğim. on oyuncuyla oynadım, pozisyon vermeyeceğim. Futbolda böyle bir anlayış yok Bülent. Bunu anlamamız lazım. Dünyada artık futbol bu anlayışa geldi. O yüzden Kopenhag Galatasaray'ın yiyebileceği bir ekip bir defa. Yani Galatasaray'ın dişine göre bir ekip. Muhtemelen ofansif oynayacaksın. Kazanmak için oynayacaksın. Çünkü Kopenhag'ı yenemezsen grupta hiçbir şansın olmayacak. Öyle değil mi? Yani Kopenhag'ı Galatasaray yenemediği takdirde, çünkü bu grup geçen seneki grup değil. Deplasmanda gidip öyle kolay kolay yeneceğin takım yok bu grupta. İçeride eline geçtiği zaman fırsat, bunu iyi kullanacaksın ki bu Kopenhag maçı Galatasaray'ın belki de bu grupta oynayacağı en kolay müsabaka. Gruba baktığın zaman. Mutlaka kazanılması gereken bir maç. Galatasaray doğru kadroyla iyi ofansif, agresif, ön sahada pres yapan, ayağı iyi top yapan, özellikle kenarları çok iyi kullanan, topu Drogba'yla, Bruma'yla, Sneijder'le çok çabuk buluşturan bir takım görüntüsü sergilerse ben Kopenhag'ı yener diye düşünüyorum. Ancak bu İtalyan takımı mantığı yine üç orta saha, üç ön libero, öyle savunmaya çok daha fazla e, bir şey. Yani Karabük maçında sen üç ön libero ile başlıyorsan içeride, e, Kopenhag maçında da başlarsın yani. Onu düşünüyorum ben de şu an. Öyle değil mi? İçeride Karabük'le oynarken üç orta sahayla başladığın zaman Kopenhag maçında niye başlamayasın yani?
Ceyhun'u falan oynatmaz herhalde Mancini. Kopenhag maçı.
Vallahi o artık onun tercihi olur. Onu bilemem. Ancak çok ağır eleştiri alır iş terse bağlarsa bu maçta. Çünkü Galatasaray iyi oynamıyor. Galatasaray çok pozisyon veriyor rakibe. Gol yiyor. Bunun yanında mutlaka gol atması lazım. Şampiyonlar Ligi maçları lig maçlarına benzemez. Şampiyonlar Ligi'nde adamlar girdiği zaman atarlar. Bundan önceki maçları da hatırlayalım. Atarlar yani. Ve Kopenhag'da bugün e, şey değil yani o Roman takımıyla oynadık ki Cluj muluj değil yani Kopenhag. Kopenhag Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi olan bir ekip.
Yabancı ağırlıklı bir kadroyla mı çıkar? Sen genelde Şampiyonlar Ligi maçlarını öyle söylüyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
yedi sekiz yabancı.
Kesinlikle. Defans kaleci sırf yabancı olmalı Galatasaray'da bir defa. Dani, Eboué, e, şey Muslera, Riera, var mı Riera bilmiyorum.
Evet, yani oynatması muhtemel tabii.
İşte şey ya Dani ile Chedjou'yu oynatacak çift stoper.
Hakan Balta yok zaten.
Eboué, e, Riera başlayacak. Kalede Muslera başlayacak. Selçuk Melo başlayacak.
İyi uyum sağlayamıyor olabilirler.
Bruma oynayacak. Sneijder oynayacak. Drogba oynayacak. Zaten on oldu.
Bir tane oyuncu on mu oldu?
on bir. on bir oldu.
on bir mi oldu? dört, beş, altı, yedi, dokuz, on oldu ya.
Ha, bir de işte Hamit belki oynar.
İşte bir oyuncu, yani bir oyuncu Bruma'yı sağda
Yedek yedek.
Hamit yetişmiyormuş.
veya
Öyle mi?
Hamit yok.
yani Bruma'yı sağda veya solda oynatacak. Selçuk Melo'yu göbeğe koyacak. Bunların yanına Sneijder ve Drogba'yı koyacak. Yanına Burak'ı mı koyar? Bir tane daha orta saha alternatif sağda bir Aydın'ı mı oynatır veya bir kenar oyuncusu Amrabat'ı sola koyup Bruma'yı öbür tarafa mı koyar bilemiyorum. Ama mutlaka ofansif, pres yapan, kazanmaya yönelik bir ekip, isteyen, arzulu bir ekip, ayağa pas yapan bir takım, nerede olduğunun bilincinde olan bir takım. Karabük maçı falan tam felaketti Galatasaray adına, ben sana söyleyeyim. Yani Karabük maçındaki oyun ve futbol tekrarlanırsa Galatasaray zor kazanır. Çok net söyleyeyim bunu.
Kazanamazsa da Şampiyonlar Ligi
Veda eder. Hiç tartışmasız veda eder. Tartışmasız veda eder. Kazanamadığı takdirde Galatasaray'ın bu gruptan ilk iki çıkma ihtimali mu- muhtemelen tamamen geberir gider yani kazanamazsa. Zaten zor olan bir ihtimal. Bu maçı kazanamazsa Galatasaray gruptan ilk iki çıkma hayali unutulsun. Ondan sonra üçüncülük, dördüncülük savaşı olur grupta bir de. İşin o tarafı da var. Onu da düşünmek lazım.
Kopenhag'da yine olur.
E tabii canım yani Kopenhag seni içeride yendiği zaman senden avantajlı duruma geçecek bir defa. Onu da düşünmen lazım yani. O yüzden Galatasaray Kopenhag'ı yenip grupta ilk ikiye oynama şansını devam ettirmek zorunda.
Yenerse dört oluyor zaten.
Ve buna göre kadroyla çıkmak zorunda. dört mü oluyor? dört.
dört puan oluyor.
Abi dört puan kötü mü Juventus?
Ya tabii canım. Orada da berabere kalacağım belki Kopenhag'da, en kötü beş olacak.
E şimdi e Juventus'u içeride yendiğin zaman gruptan çıkma ihtimali...
sekiz.
Yani Galatasaray bu maçı kazanırsa bu gruptan çıkma ihtimali ve şansı devam eder. Yenemediği takdirde işi biter bu grupta Galatasaray'ın.
Belki de dördüncü olur.
Yani muhtemelen o ihtimal de var.
Siz Bilgin Gökberk ne düşünüyorsunuz çarşamba akşamı için?
Yani baş, bir tek yenecek.
Kopenhag.
Başka şansı yok. Devam etmek istiyorsa. Başka bir şey yok söyleyecek. Yenmezse film kopuyor yani ondan sonra. Kim Juventus içeride oynuyorsun. Real Madrid orada var. Kopenhag orada. Zor yani. Bence yenmesi lazım.
Bu arada kendi ligindeki karşılaşmada Aalborg'u üç sıfır mağlup etmiş. Kopenhag yine bir diğer rakip de Juventus'ta dört iki yenildi Fiorentina'ya.
Yani Kopenhag izleyicilere de izleyicilere de şunu söyleyelim. Yani Kopenhag'ı öyle zayıf takım falan da zannetmeyelim. Kopenhag Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi bir ekip. Yani hayır, tecrübeli bir ekip.
Juventus puan kaybetti orada.
Yani Şampiyonlar Ligi deneyimi çok fazla olan bir ekip. Çünkü oradan sürekli Kopenhag katılıyor Şampiyonlar Ligi'ne her sene. Öyle değil mi? Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
Uzun süredir adını duyduğumuz bir takım Şampiyonlar Ligi'nde ama kendi liginde zor günler geçiriyor bu sene.
Yani ben şeyden hatırlıyorum. Ya ben şuradan hatırlıyorum. Geçen sene Bayern Münih'e içeride üç tane attılar. Dışarıda Lyon'a mı ne üç tane attılar bunlar. Ben oradan hatırlıyorum takım.
Doğru doğru.
Ha, iyi veya kötüdür o ayrı bir konu.
Sükse yaptı o maçlar.
Ha, o maçlarda o takım ismini biraz Avrupa'ya duyurdu yani. O, oradan biliyoruz bu takımı zaten. Çok üst seviye bir ekip değil ama hani karşımızda da öyle Cluj gibi falan çok zavallı bir ekip beklemeyelim sakın. Kopenhag fena bir takım değil yani. O yüzden çok işi ciddiye almak lazım. Bunu onun için söylüyorum. Şampiyonlar Ligi'ni ciddiye alacaksın abi. Kimle oynarsan oyna. Her maçı ciddiye alacaksın Şampiyonlar Ligi'nde. Yoksa başına iş açılır.
Evet.
Bu arada Mancini'nin e, fotoğraf kareleri var. Onu ekrana getirelim. Dün akşamki iki birlik galibiyetten sonra e, kaleci antrenörü Claudio Taffarel e, ile birlikte Etiler'de bir restoranda eşi e, ve çocuklarıyla yemek yedi Mancini. Galibiyeti kutladı. O fotoğraf kareleri ekrana geliyor. Kızı Camilla fotoğraflarının çekilmesini çok fazla istemedi. Ama tabii ki bu tip mekanların önünde magazin muhabirleri hazır bekliyor.
Ya normaldir e, ailesiyle ailesiyle
Fotoğraflarını çektiler. Güzel de bir gece geçirdi dün akşam. Galibiyeti kutladı Mancini. Karizmatik buluyor musun Mancini'yi? O da çok konuşuluyor. Kıyafetleri, giyimi. O da çok kıyaslanıyor Fatih Hoca ile.
ya şimdi bu sev tamam da bu seviyede bir teknik direktör zaten e, o görüntüyü vermek zorunda izleyiciye bir defa.
Çok iyi giyiniyor. Modayı yakından takip ediyor.
Yani böyle olması lazım. Aragones'i hatırlıyorum. Eşortmanla çıkıyordu mesela ama o yaşlıydı yani çok. O yüzden eşortmanla çıkıyordu.
Yok, geçen sene Aykut Kocaman'ı çok konuşuyorduk kıyafetine. Eşofmanlı olmasa falan sen çok takılıyordun.
Ya üşeniyordur şimdi Aragones falan eşortmanlara çıkar takım elbiseyi giy. Yaşlı olduğu için doğal olarak üşeniyordur yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ona çok şey yapmamak lazım ama Mancini daha genç, daha karizmatik. Böyle görüntüsü çok daha iyi olan bir teknik direktör kenarda. Biraz da takıma ve ülkeye uyum sağlarsa çabuk bir şekilde Galatasaray'ın çok lehine olur diye düşünüyorum. Yani uyum sağlaması lazım abi çabuk. Burası İtalya gibi, burada herkes futbolu biliyor falan filan. Bu konuşmaları bırak abi. Bu, bu, buradaki insanlar bu konuşmaları yalamış yutmuş çoktan yani. O yüzden bu konuşmaları yapma. Birisi ona akıl versin kenarda duran yani. Böyle basın toplantısında falan bu e, modeli geçmiş konuşmaları yapmana gerek yok yani. Bunları herkes bu ülkede çoktan geçmiş bu konuşmaları. O yüzden bir an evvel Galatasaray'a odaklan. Kalitelisin. E, şeyin var, reytingin var, karizman var. Bir an evvel Galatasaray'a odaklan ki Galatasaray da Şampiyonlar Ligi'nde bir, bir seviyeye çıksın, bir yere çıksın. Yani vay ben Galatasaray'a odaklanamadım, biraz zamanla ihtiyacım var deyip Galatasaray gruptan dördüncü Türkiye Ligi'ne devam ederse bir anlamı olmaz işin. Bir an evvel adapte ol takıma. Ne yapacaksan yap bir an evvel yani. Karabük maçındaki bir kadro çıkarma yani sahaya. Adama gülerler ondan sonra, ben sana söyleyeyim. Bak Şampiyonlar Ligi'nde falan böyle bir kadroyla çıkarsa inan ben maçı bile seyretmem yani, ben sana söyleyeyim. Seyretmem ben müsabakayı.
Ya ben o, o çıkan kadro geçen sene Fatih Terim'in Schalke'ye çıkardığı kadro Sergen. Bir Ceyhun hariç yani.
Abi biz de onu anlatıyoruz işte zaten.
Tamam bir Ceyhun hariç ama demek ya bir bütün iş bir Ceyhun'dan bitiyor.
O kadroyu da eleştirmiştin değil mi sen?
Sen bir futbolcunun, bir, bir oyuncunun ne kadar önemli olduğunu biliyor musun abi futbolda?
Bir, bir Ceyhun'dan bitiyor bütün iş. Ya abi belki başka oyuncu bulamadı onun için çıkarttı onu.
Bir oyuncunun. Ya kulü- kulübeye baktığın zaman ne oyuncular var kulübede?
Peki sence Ceyhun'u mu buldu yoksa yana mı sordu? Tugay'la Taffarel'e mi sordu?
Ya mantalite bilemem abi ben onu.
Sence, sence yani.
Hani ona bir yorum yapamam şimdi. Kimsenin e, söylemediği bir şeyi söylüyor diyemem ama şu mantıken olay şudur.
Bak mantıken yani.
Bu son derece yanlış bir kadro. Yani bunu kimseyle tartışmam bile. Yani benim karşıma kimi getirirsen getir, bunu tartışmam bile ben.
Peki mesela orada Tugay Tugay Kerimoğlu gibi Tugay Kerimoğlu gibi futbolu iyi bilen biri var değil mi?
Belki karıştırmıyordur. Belki o seviyelere çıkamıyordur Tugay.
Sen geçen sene de İstanbul'daki Schalke maçından sonra şöyle bir şey dedin mi? Amrabat'ı almasaydı Sneijder'in yerine değil mi?
Evet.
Bu turu geçemezdi Galatasaray dedim.
Aynen öyle. Geçemez. Yine hala söylüyorum, geçemezdi.
Devre arası Fatih Terim Amrabat'ı Sneijder'e çıkarıp Amrabat'ı koymasaydı Galatasaray o turu İstanbul'da kaybederdi.
Bülent oradaki değil. Ben oradaki maçı sana söylüyorum. Oradaki maçı söylüyorum abiciğim.
Hangisine?
Buradaki maçı demiyorum. Oradaki maçı öyle çıktı. Bu, bu kadro çıktı. Dün akşam sizin tartıştığınız kadro çıktı.
Schalke deplasmanında.
Aynen.
Ya Galatasaray o şal...
İleride Sergen'in demin söylediği Selçuk, <clears throat> Melo, Drogba, Burak, Sneijder'li takım çıktı. Bir tek Hamit vardı. Ceyhun yok, Ceyhun yoktu. Hamit var. Aynı altılı çıktı.
Bu Sergen Yalçın'ın çarşamba akşamı söylediği kadro. Kopenhag karşısında. Muslera, Semih. Ama yok, Semih'i de söylemedi Sergen Yalçın.
Yok yok ben Dani'yi söyledim.
Dani'yi söyledi. Muslera orada Dani olacak Semih'in yerine.
Bu kadro çıkarsa dediği kadro zaten aynı kadro çıktı o Schalke maçında.
Chedjou, Eboué, Riera, Melo, Selçuk, Bruma, Sneijder, Burak, Drogba.
Bak bu kadroda bak bu kadroda şöyle bir sıkıntı var. Bu, ben bu kadroda şöyle şu da olabilir bu kadroda. Melo ve Selçuk zaten yeri kesin. Arkada Dani dört yabancı, kaleci beş yabancı. Göbekte Melo, Selçuk. Orta sahada Bruma veya bir orta sahada sağ kenara. Önde Sneijder, Drogba veya al Sneijder'i geriye.
Sen Bur Buruma de, sen Burak demedin ama sen Sneijder dedin.
Hayır şöyle.
Demin sayarken Sneijder dedi yani.
Hayır şu alternatifi kenarda tutuyorum konuşurken. Şu. Ya Drogba arkası Sneijder'le oynayacaksın ya da Sneijder'i orta sahaya alacaksın. O zaman Drogba ve Burak'la başlayacaksın. Ama orta sahanın Bruma'yı da koyduğun zaman orta saha çok ofansif oluyor. Yani şu kadronun orta sahası çok ofansif. Adamlar gelirse sana gol yaparlar ya bu orta sahaya. Çünkü burada Burak dönmüyor, Drogba dönmüyor, Sneijder çok fazla dönmüyor. Bruma da çok ofansif bir oyuncu. Bu sefer bütün orta sahayı Selçuk ve Melo ile savunmak zorunda kalacaksın defans oyuncularıyla beraber. Bu da rakip biraz etkili bir ekipse, yani biraz gelebiliyorsa rakip sana gol yapar. Schalke maçlarında da aynı şeyi söyledim. Galatasaray'ın gol yememesi mucize, ihtimal yok. Schalke maçlarında bu, bu takım her türlü gol yer dedim Schalke'den falan. Yani şu, tekrar söylüyorum, şu takım Kopenhag maçı için çok fazla bir şey diyemem ama Kopenhag'ı çok tanımıyorum. Yani seyretmedim Kopenhag takımını. O yüzden yorum yapmıyorum ama bu takım bu grupta şu kadroyla içeride Juventus'a çık gol yememe ihtimalin yok. Real Madrid'e çık gol yememe ihtimalin yok. Yani kime çıkarsan çık biraz iyi bir takım bu takıma gol yapar.
Dün akşamki kadro şeyi söylüyorsun.
Her türlü.
Karabük maçını söylüyorsun. Bunu mu söylüyorsun?
Hayır şu kadroyu söylüyorum.
Bunu söylüyorsun.
Yani şu kadroya biraz iyi takım gol atar çok rahat. Çünkü dönüşte yakalanacaksın belli.
Yap bir kadro yap, bir on bir yap.
Benim o, benim kafamdaki on bir şu. Ben dört defans oyuncusu yabancı, kaleci yabancı Selçuk, Melo. İleride Drogba garanti, Sneijder garanti, Bruma garanti oynayacak. Bunun yanında bir tercih var. Ya ofan, çok ofansif oynayacağım diyeceksin, ben Burak'ı Drogba'nın yanına atacaksın. Veya diyeceksin ki ben bu maçı doksan dakikaya götüreyim, nasıl olsa bir yerlerde bu maçı kazanırım. Bir tane daha o zaman kenar orta saha koyacaksın. Sneijder'e de diyeceksin ki sen Drogba'nın yanında yakın oyna ona, fazla geriye gelme kardeşim. Ben zaten sekiz dokuzda savunurum. Sana gerek yok. O zaman benim kafama daha çok yatar kadro mesela. Bu çok ofansif bir kadro oldu. İnanılmaz ofansif bir kadro oldu bu. Yani bu takım çok pozisyona girer ama pozisyon da verir. Benim düşüncem o biraz.
Peki. Ee, Evet, Mancini'yle devam ediyoruz. Mancini'nin hafta arası Galatasaray Televizyonu'na yaptığı özel açıklamaları ekrana getirelim. Bakalım Mancini genel durumla ilgili neler demiş Galatasaray'daki.
Che proponga un calcio offensivo, ma che sappia difendere molto bene anche.
Öncelikle bir antrenör için en zoru e, sezon öncesi hazırlığını dahi yapmamış olduğu bir takımı devralmak. Ama e, benim amacım e, güzel oynayan, kazanmaya oynayan, ofansif oynayan ama defans yapmasını da bilen bir takım yaratmak olacaktır. Dengeli bir